Merhaba arkadaşlar, ben Hikmet. Bugün sizlere atla tırmanı nasıl etkinleştireceğiz onu göstereceğim. İlk öncelikle ayarlar tuşuna basıyoruz. Burada atla tırman var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu etkinleştiriyoruz arkadaşlar. Kontrollere basıyoruz. Özelleştir diyelim. Kendinize göre ayarlıyorsunuz arkadaşlar şu iki tuşu. Yatma ve zıplama tuşunu. Sonra kaydete basıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz buradan. Şimdi deneyelim arkadaşlar. Olmadı arkadaşlar, durun. Yine olmadı. Böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi nasıl yapılır onu gösterdim size. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Böyle daha videolar gelmesini istiyorsanız like atalım. Görüşürüz. Güle güle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.